Merhaba. Şimdi ben bir sıkıntım var, onu söyleyeyim dedim. Bu büyük bir ihtimalle kızlar bunu bilirler. Şimdi ben rimeli sürerken, rimeli sürdükten sonra pardon, eyeliner'ı çekeceğim ya, orada böyle gözümü kapatarak şöyle mi çekmem gerekiyor eyeliner, yoksa işte şöyle bu şekilde açıkken mi çekmem gerekiyor? O konuda birazcık böyle sıkıntı yaşıyorum. Kızlar bu konuda siz daha iyi bilirsiniz. Buradan sonrasını zaten erkekler dinlemez, bizi ilgilendirmiyor diye. Şimdi size söyleyeceğim bu şeyi dinleyin bütün kızlar. Özellikle kız çocuklarına, kız öğrencilerime, kız arkadaşlarıma sesleniyorum. Lütfen evlenmeyin. Evlilik size kurulan en büyük tuzak. Anne babalar artık evden gidin diyemiyorlar. Seni evlendirelim, yuva yurt sahibi ol falan diye böyle güzel cümlelerle, büyülü cümlelerle giriş yapıyorlar. Bu tuzağa düşmeyin. Size en büyük temennim, yani daha doğrusu en büyük önerim şu. İlk önce mutlaka bir meslek sahibi olun. Ekonomik bağımsızlığınızı elde edin. İkinci iş olarak araba alın. Üçüncü iş olarak mutlaka Türkiye'de, dünyada gezebileceğiniz ne kadar yer varsa gezmeye çalışın. Tabii buna önce yakından başlayın, uzağa doğru gidin. 105. ya da 108. herhalde tercihinizde de evliliği düşünün. Ha illa evlenmek istiyorum, ben de o batağa düşmek istiyorum diyorsan 40 yaşından sonra evlenin. Tamam mı? Yorulduğunuzda. Öptüm, aramızda kalsın.